Merhabalar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle limonlu cheesecake tarifi paylaşacağım. İlk olarak cheesecake'imin tabanını yapıyoruz. Bunun için de 2 paket burçak bisküvi ve 100 gram erimiş tereyağı kullanıyorum. Bisküvileri kırarak rondonun içine atıyorum ve un ufak olana kadar rondodan geçiriyorum. Üzerine tereyağı döktükten sonra onları iyice çekiyorum. Tabanın bisküvisi hazır. Kelepçe kalıbın içine yağ sürüp tabanını ve kenarlarına yağlı kağıt yapıştırdım. Dışına da alüminyum folyo kağıdı ile kapladım. Bisküvi harcımı kalıba döktükten sonra önce spatula sonra da bardak yardımı ile tamamen bastırdıktan sonra krema harcını yapana kadar buzdolabında beklettim. Krema harcımı yapmak için bir kasenin içine önce 600 gram labne peynirimizi ve 200 gram kutu kremamızı koyalım ve iyice çırpalım. Sonra sırayla 1 su bardağı şeker, 2 kaşık nişasta, 2 kaşık un, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı rendelenmiş limon kabuğu katalım ve 5 dakika çırpalım. Burası çok önemli. Yumurtaları harcın içine tek tek kırıyoruz ve her birini ayrı ayrı 1-2 dakika çırpıyoruz. En son spatula yardımı ile biraz daha karıştırıp buzdolabından çıkardığımız kalıba döküyoruz. 160 derece fırında üstü pembeleşene kadar bekletiyoruz. Üstünün limonlu sosu için tenceremize 1 su bardağı limon, 1 su bardağı su, 2 kaşık nişasta, 1 çay bardağı şeker, 1 adet limon rendesi, çay kaşığının ucuyla zerdeçal koyup kaynayana kadar karıştırıyoruz.
Hazırladığımız sosu cheesecake'imizin üzerine yayarak dökelim. Ve buzdolabında en az 5-6 saat dinlendirelim. Cheesecake'imiz servise hazır. Herkese afiyet olsun. Kanalıma destek olmak amaçla videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.